Throw, throw, throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Berkin var ve MSG'de Demon Slayer'la birlikte oynuyoruz. Bugün konum Serhat birlikte V2 Default Texture Pack'inde konuşacağız ve bunun linkini vereceğim.
Ama 6 like.
Aynen, 6 like istiyorum arkadaşlar. Çünkü Berkin uğraştı biraz editlemede falan uğraştı.
Bu arada yarısını belki.
Bir de Ultra FPS oluyor arkadaşlar bu Texture Pack. Çok taş kılıç abi.
Aynen. Fly set. Fly set.
Taş kılıç. Taş kılıç.
Ortaya gel. Orada sen gördüm seni.
Gördüm seni, gördüm. O zırhlara gel.
Ben attım lan onu.
Tamam gel. Şu Master Sword'a gidenlere keselim de vurma bir daha. Düşerse çok kötü olur da.
Google Heat nerede? Bir de, bu arada arkadaşlar orada da YouTuber var galiba.
Aynen.
İsmini de biliyoruz zaten. Disguise'da. Gördük.
Havada disguise oldu adam. Mavi skinliydi.
Siyah oldu. Golden Carrot bırakmışlar galiba.
Adamlar.
Aa, tek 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 tek. Kes. Elle kesiyorum.
Kestim.
Elle kestim.
Hayır, ben kestim. 19 point geldi lan. Şu adamı da keseyim.
Adam Master'a gitti. Master'a.
Gitmedi.
Aa, gitmiş.
Gidemedi. Ben gidiyordum, üstüne üstüne geldim. Gidemedi. Sen al Master'ı.
<laughs> Ben kimseye gidiyorum Serhat.
Master'ı al. Tamam, sen bilirsin.
Master'ı kime vereceğiz? Master Tamam, gidiyorum.
Adam geliyor.
Nerede?
Bu benim, bu benim, bu benim, bak arkandaki benim.
Biliyorum. Nerede lan adam?
Bekle bekle, gel içeri, Master Sword'un oraya gel de bekle.
Adam naked naked.
Aa.
Kestim. Diamond çıktı.
Tamam, iyi.
Adadan sadece diamond çıktı.
Sen arkadaki Tier'e gittin mi?
Flare setim. Flare setim.
Adam geldi.
Biliyorum. Flare setim.
Adamı kestin mi?
Sen flare setim. Aldım adamı.
Tam üstteki benim.
Ne yapıyorsun lan orada?
Sen misin diye bakıyorum lan.
Bu arada bu da böyle bir yere premium hesabımı görerseniz ben olurum. Değil mi sana?
Aynen.
Sana da flare set.
Oh my god.
Ya üçüncü deneyişimiz abi. Hacker, hacker, hacker.
Aynen.
Birisi Türk hacker, öbürü hacker değil zaten, proydu.
Ya abi alamıyorum bir türlü ya.
Ya nasıl alamıyorsun lan?
Aldım.
Al Serhat.
Oh my god.
Hadi gel adam kesmeye şimdi de. Ça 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 ça.
Bu arada ben de makro aldım. Serhat da aldı. Serhat var da.
Benim vardı zaten de kullanmıyordum arkadaşlar. Şimdi hackerlar çoğalınca biraz açayım dedim. Bari hackerlara basalım dedim.
Statlar resetlenmemiş. T slash yazınca
Galiba debug yazınca arkadaşlar statınız, gerçek statınız çıkıyor. Herhalde MCSG bize bir tane böyle bir 1 Nisan şakası yaptı. Hala da sürüyor. Tam olarak emin değiliz ama.
Ben 1 Nisan'ı hiç sevmiyorum lan.
Adamlar hack açıp duruyor işte. Kapatın arkadaşlar yani.
Abi bir de arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Onun şaka mıdır? Hack açma yönü müdür nedir anlamadım ben. Hackler çoğaldı. Onun yüzünden.
Bu texture pack arkadaşlar 6 like'dan sonra vereceğim. Bu videonun altında değil, adam var. Bu videonun altında vermeyeceğim. Onun yerine yeni bir video çekip onu koyacağım.
Survival game.
İnşallah hacker değildir abi bu.
Abi.
Of.
Ya çüş çüş.
Hacker abi.
Ölüyorum. Hacker.
Aldım. 34 point geldi.
Iron kılıç. Kaç point?
34.
Iron. Ay, sword.
Al al.
Full Iron. Dia verir misin? Dia.
Ne?
Dia.
Yok gidiyor. Iron var 2 tane.
Çok iyi.
Al yay.
Ya abi dur. Ben bir şey yapacağım. Serhat koru beni.
Adam hacker'a benziyordu değil mi?
Abi adam pro mu, hacker mı, makro mu belli değil.
Ben de anlayamadım ama.
Serhat beni korusana bir.
Adam gördüm.
Nerede?
Yukarıda. Gel gel. Oha bir tane daha var yukarıda. <gasps> Oğlum ne yaptın?
Gitme. Yay ver. Yay ver.
Oğlum attım oraya. Niye almadın?
Ben.
Ama adama değmiyor ya, yok.
Nereye attın?
Aynen oraya adam öldürdüğümüz yere attım. 9 kişi var daha.
Aa yere biliyorum. Gel.
Şurada ha, aldın mı? İndi.
Aa aş.
İndirirsin onu artık. Ah.
Abi son bir ok. Son bir vuruş. Son iki vuruş.
Hayır. Of düşmedim, tamam.
<laughs> Abi adamın şansı var. Öldü o ya. %100.
Öldürdüm tamam.
GG.
5 point geldi oğlum.
Adam geldi.
Nerede? Gel bunu da keseriz gel.
Dur dur, clean up'ı bekle, clean up'ı.
Gel gel.
Gel seni flash set yapacağım.
Oh bir tane adam geldi.
Öl.
Oh my god, oltamı attım yanlışlıkla.
<laughs>
Gel gel kaç kaç, golden apple yiyeceğim ben.
Ya öyle böyle böyle sen çabuk ye, çabuk ye.
Gel gel.
Türkiye. Galiba. Katniss. Katniss. Abi
Abi hiçbirini tutturmadık. Buz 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 buz. Helal be. Bir tane daha ya.
Katniss yere o. Adam taktik. Sen oynuyor.
Abi benim canım azaldı ya. Dalmayak.
Benim full. Ben önden gideyim.
Dalma bence ya. Ölürüz ölürüz.
Yapım yedi. Yemedi tamam. Gel Serhat.
Gel. Geldim. Bekle, envanter boş.
Gel senin flare set yapayım. Ayakkabı attım.
Hadi gel. Of, atıyor hala atıyor.
Lan ne oldu? Ne oluyor? Ölüyorum.
Atıyor atıyor. Adam atıyor. Ha gel lan gel. Boost at, boost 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 boost.
İkili abi kaç.
Vurma bana, vurma bana. Vurma bana.
Kaç.
Su var burada, tamam ben geleyim. Tamamdır.
Öl.
Anasını, adam ölmüyor ya.
Kene HD. Adam taktik yapıyor, ben gitmeyeceğim.
Ben onun arkasından dolaşacağım. Çata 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 yapacağım, onu ölecek.
Adam gitti gitti.
Ha, sen misin?
<clears throat> Adam oraya gitti bak, görüyor musun?
Nereye? Ha. Çekil oğlum ya.
Uf. Uf. As. Bana azıcık ok verir misin Serhat? Kaç verdi ki? 3. Hop. Hop. Sorok. Sorok. Vurdu.
Gitsek mi ya? Gitmeyek bence, gel. Gel.
Abi arabaya leka leka leka. La la la. Şa şa şa. Büyüksün sen Serhat'a.
Çekil önümden.
Ne bakıyorsun la?
Önümden çekil.
Abi.
Gel gidelim ya, burada hayırlı işler olmuyor. Ortada galiba adam var. Dur.
Geliyor geri şey geliyor.
Tamam gel, biz ortada bekleyelim onu. Gel, orası çok tehlikeli. Aa, adam.
Bana Efes.
Adam.
Hayır lan. Efes verir misin?
Yok.
Arkadan da o geliyor, çaktırma Serhat.
Bekle bekle, çaktırmadan. Burada da o bekliyor.
Ben yemek geldi.
Geldi.
Siz bizi geri... Oha! Uçtun lan sen.
Oğlum vurdum ya. Bir daha vur vur. Hadi.
Abi ya.
Ya senin spamına gel. Oha! Öldü. Ölmüyor ya bu çocuk.
Ben de anlamıyorum oğlum, niye ölmüyorsun ya?
Aa ölecek, tamam ölecek. Sıkıştı galiba. Bir vuruşa gider zaten. Abi öleceğim.
Öldü.
Abi abi abi.
Çekil.
Ölüyordum lan.
Aa, Katniss.
Diamond. Sana geldi Diamond.
Bende de diamond var.
Ver Diamond. Ver Diamond.
Al. Katniss attım lan.
Benim sayemde.
Çakmak attım ya.
Ayrı ne yapacağım? Ayrını.
Ne?
Dur. Şöyle atayım abi. 4 kişi. Lan ayrı kılıç bırakmışsın.
At.
8 gold. 8 gold.
Oha.
Bana elma atar mısın? Tamam ben golden apple yapıyorum.
Hadi be abi. Birkaç kişi daha gelsin ya.
Al şuraya bak. Apple. Apple.
Ah, abi.
Benim bir tane arkadaş var. Nasıl söylüyor Apple'ı söyleyeyim mi?
Nasıl söylüyor? Efe mi diyorsun?
Apple.
Oh my god.
Bak böyle. Apple.
Gap. <laughs> O zaman.
Oğlum keser yenileniyor.
Hayır lan, daha 19. dakika. 17. dakikada yenileniyor.
Lan satayım. Lan bu ne? <laughs> Kursana beni. Yok böyle de bu.
Adam gelsin artık ya. Şu tepelere de bak da adamlar saklanıyor çünkü orada tepelerde falan.
Normal değil.
Gel bir şöyle gezinelim Mete.
İki kişi izliyor musun? Bence ikili team var.
Bence de. Ortaya gelseler zaten gerisi kolay da.
Arkadaşlar bir 15 gün mü ne geçti? Video çekmedik o zaman arkadaşlar. İkili team. Ne de set, biz ayrı set. 4 çıkarmışız. Geldi ortaya Versailles Üniversitesi. Hatırladın mı?
Aynen. Dün 4 kişiyi nasıl kestim lan ben? Arda arda. Ben onu hala şaşıyorum ya.
Arda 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 kesmedin.
Ya oğlum 2 tane kestim sonra bir kaçtım biraz, birisi daha geldi. Birini daha kestim. Sonra bir tane daha geldi, onu da kestim.
Dörtlü team çıktılar oyunda.
Aynen aynen.
Ama dörtlü team'i kesmedi sana.
Aynen onları nasıl keseyim lan, hepsi birden doluyor bana.
Kesiyordu az kalsın.
Birini kestim sonra öbürküler öldürdü beni.
Aa, anasını satayım. Şimdi biz team olduk lan. Ölüyorlar şimdi de. Ya mid ya bu ne ya?
Ne?
Gelin gelin orta orta.
Come mid.
Come on mate. Come with ne lan? Come on olacak o. Böyle.
Come mid oğlum. Ortaya gelin işte.
Come. Come on baby yazan lan bari. Adam geldi.
Hani?
Geliyor bana doğru birisi. Ya orta attı.
Benim. Öf, adamlar yok ya. Come on baby mid. İngilizce'de.
Arkada! Leader set.
Allah! Keseriz lan.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Uç. Abi ben buna Katniss atmak istiyorum.
Benim okum yok ki. Adam noob'la taş kılıçlı.
Ben at.
Oo! Hacker! Hacker! GG.
Tamamdır.
Aa!
Benim. Evet arkadaşlar, deathmatch'e de kaldık böylece. Bayağı da güzel oldu yani ya. Bu üçüncü deneyiş değil mi?
El çık.
Üçüncü deneyiş aynen.
Aynen üçüncü derece çıkar galiba. Hacker pulay.
Ortada adam mı var lan?
Birisi pulay açıyor anasını satayım. 4 kişi kalmışız lan.
3 kişi 3.
Taba tıkla bir 4 kişi var.
Hayır, bende 3 gösteriyor.
Bende 4.
Allah Allah.
<laughs> Ya Disguise'lar kalmış mı ki? Disguise ölmüş lan.
Ölmüş aynen. Abi biz bu adamı keseriz. Bak ilk önce ben adama team team yapacağım, vurma. Team team yapacağım adama. Vurma vurma.
Lan ben sana kılıçımı vuruyor. Makro basıyorum şu an ha.
Abi basma. Canım gitti lan, 1,5 kalbim gitti.
<laughs>
Ya. Bak ben de makroyu basarım.
Ya başlıyor şaka yok.
Adama team yapacağım arkadaşlar, ondan sonra da adama dalacağım.
O tip tip tip. Kardeş, kardeş seni seviyorum kardeş.
Bak ihanet yaparsan var ya.
Ben mi?
Sen evet.
Yapmam lan ben. Sen beni tanımıyor musun?
Dün yaptın ya.
<laughs> Tam kestik adamı rahatça.
Bu bak kılıçlı kılıçlı geçiriyorsun. Lan vuramıyorum adama.
Geçir tabi lan. Lan yanlışlıkla vurdum var ya.
Ya Berkin dur.
Vurmuyorum. 1, 2, 3.
Hayır hayır, canım az.
Tamam. Dur. Dur. 1 2 3 deyince.
Bekle. Canım az.
1 2
Hayır be canım. Haha. Sağ olsun. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Texture Pack için 6 like istiyorum. Ondan sonra bir videoda vereceğim zaten. Başka bir video çekerek vereceğim Texture Pack'i. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.